Dur, atmayın ama onu, ayıp oluyor yani.
Ya ama siz de kaçıp duruyorsunuz yani, olmuyor.
Atmayın ama öyle yani. Yapmayın. Yapmayın ama yani öyle.
Ama burası niye balta geçirmiyor ki?
<laughs> Yapmayın öyle ama şimdi ne gereği vardı ki yani bir anda. Şöyle hani anlaşabilirdik. Yani yapmasak mı öyle hani konuşalım bir konuşalım.
Bence, bence bu şekilde de anlaşabiliriz. Tamam, bir konuşalım.
Yani ne gerek var birbirimizi kırmaya? Ne gerek var? Konuşup anlaşabilirken siz benim arkadaşlarımı öldürdünüz ama arkadaşlarım değildi.
E o zaman niye geldiniz benim yaşadığım yere?
Onlar beni bu e, Gölbaşı Partisi'nde terk ettiler. Sırf beni bu halimle neymiş efendim çok yakışıklı sizin kadar olmasa da bu halde olduğum için estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Yani neymiş efendim işte e, ana kuzusuymuşum. Anamın sözünden çıkmıyormuşum. Anamın bana kazak, bu anamın ördüğü bir kazak bu arada. Ee, kendisi bizzat kendi elleriyle ördü.
Oo.
Ee, neymiş efendim bu kazakla gelemezsin dediler. Bizi böyle hor gördüler yani.
Siz şimdi niye buraya geldiniz yani? Benim beni niye rahatsız ettiniz?
Seni rahatsız etmedim. Ben onları rahatsız ettim.
Nasıl?
E, Çünkü benim e, anamın kazana laf söylediler.
Ama onlar artık yaşamıyor.
Ne güzel işte. Siz yapmasanız ben yapacaktım.
Ha. Neyse ben bir anneme sorup geleceğim seni öldüreyim mi öldürmeyeyim mi diye.
Ya tabii yani analar kutsaldır.
Tabii tabii. Anamı da zamanında senin gibi biri kesmiş.
Yo estağfurullah yani biz öyle şey yapmayız yani.
Yani maalesef.
Bir analar kutsaldır yani.
İyi tamam, ben bir sorup geliyorum.
Tabii siz bir sorun. Ben buradayım zaten.
Tamam. Ama o benzini bırakırsa
E, Bırakalım da ya ben bunu içecektim ya.
o, o benzini bırakalım.
Ben bunu içecektim yani. İçecektim. İ- İçemediğimi yakardım, ısınırdım yani.
Sen bırak onu.
Şöyle şöyle bırakayım ben o zaman.
Onu bırakalım bırakalım.
E, bırakamıyorum bir saniye.
Ben bir tane vurayım, bırakabiliyorsunuz. Ha, tamam.
Yo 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 gerek yok. Bıraktım. Şöyle benzin sizin olsun.
Ben geri geldiğimde bunu burada bulamazsam sormadan gelirim yani.
Tabii tabii. Tabii ki.
Tamam.
Lan gözüm karardı ya. Tansiyonum mu düştü nedir?